Tüm örgü severlere merhaba. Bu videomda sizlere e, çoğumuz tarafından bilinen hanım dilendi, bey beğendi e, motiflerinin püf noktalarından bahsedeceğim. E, tam kare nasıl yapabiliriz? Genelde e, kaymalar oluyor. Bilenler e, şu kenarlarındaki yamuklukların e, sebebini soruyor. E, bu videomda hem onu anlatacağım hem de e, yeni başlayanlar için de faydalı bir video olacağını düşünüyorum. E, koton iplerim var benim ellerim, elimde, e, onları kullanacağım. E, ipimin kalınlığına uygun olarak e, beş milimetre kalınlığında e, şöyle üç numara tığ kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına, e, inceliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen bu motiflerin yapımına başlayalım. Yeni başlayanlar için bütün ayrıntıları vereceğim ve yavaş ilerleyeceğim. Ee, şimdi ilk önce sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ee, eğer sihirli halka yapmayı bir türlü beceremiyorum diyorsanız, e, yeter kadar e, uzunlukta zincir çekip e, şu şekilde ilk çektiğiniz zincire bağlayarak yuvarlak elde edip o yuvarlağın içerisine batarak e, trabzanlarınızı oluşturabilirsiniz. Evet, şimdi e, sihirli halka yapımıyla başlayalım. Sihirli halka yaparken ilk önce ipimin ucu aşağıda kalıyordu. Şu şekilde şöyle parmağımın üzerinde yuvarlıyorum. Tığımı buradan batırıyorum ve şu şekilde ilmeğimi çekiyorum. Evet. Şimdi buraya toplamda bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine doluyorum ve hemen bu sihirli halkanın içerisine batarak ipimi çektim. üç tane ilmek oluştu. İkisini bir, ikisini bir çekerek bir ikili trabzan oluşturdum. Tekrar ipimi tığımın üzerine doladım. Yine sihirli halkanın içerisine batarak çıkarttım ipimi. İkisini beraber, ikisini beraber çekerek bir ikili trabzan daha oluşturdum. Başlangıçta çekmiş olduğum üç zincirle beraber üç tane trabzan elde etmiş oldum. Şimdi araya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üzerine doluyorum. Sihirli halkanın içerisine batıyorum ve ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. üç tane daha ikili trabzan örüyorum.
Üçlü ikili trabzan grupları yapmış oluyoruz. Bir, iki tane zincir çektim. İpimi tığımın üzerine doladım. Sihirli halkanın içerisine batarak üç tane daha ikili trabzan oluşturuyorum. iki ve üç. Tekrar bir, iki zincir çektim. Bu noktada şuradaki kısa kalan ipimi birazcık çekerek halkamı küçülttüm. Tekrar ipimi tığımın üzerine doladım. İkisini beraber iki ve üç. Bakın toplamda bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan grubumuz, üçlü ikili trabzan grubumuz oldu. Şimdi en son yine iki tane zincir çekiyorum ve başlangıçta çekmiş olduğum üç tane zincirin bir, iki, üç en tepesine batarak, üçüncü zincirin içerisine batarak buradan ipimi çıkarıyorum ve diğer ilmeğimin arasından kaydırarak geçiriyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Yeni bir renge geçeceğim için ipimi ben burada kesip şu şekilde çıkartıyorum. Ve arkasını çevirdim. Şurada sihirli halkamızın ucunda kalan ipi mümkün olduğu kadar çekip bakın ortadaki boşluğu yok etmiş oldum. Şimdi tam kare, tam bir kare elde edebilmek için püf noktası burada. Şimdi burada burası ön yüzümüz. Buradan devam etmeyeceğiz. Arkasını çevireceğiz. Arkasından devam edeceğiz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde trabzanlarımızı oluşturacağız. Şimdi yeni rengime geçiyorum. Turuncuyu aldım. Şu şekilde bakın şöyle bütün ayrıntıları veriyorum. Dediğim gibi yeni başlayanlar için faydalı olacaktır. Tığımı buradan batırıyorum. İpimi buradan çekiyorum. Alttaki ipimi tekrar göstereyim. Şu şekilde oluşturdum.
Alttan tığımı çektim. İlmeğimi oluşturdum. Şimdi oluşturmuş olduğum küçük kareyi ters bir şekilde alıyorum. Şu aradaki çekmiş olduğumuz iki zincirlik boşluklardan başlıyoruz. İstediğimiz boşluktan başlayabiliriz. Tığımı buradan boşluktan geçirdim. İlmeğimi çıkarttım. Şimdi buradaki kısa kalan ipimin de üzerine örgü yaparak o ipi mümkün olduğu kadar saklayacağım. Arta kalan kısmını da keseceğim. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın köşedeyim. İki tane zincir çektim. İpimi tığımın üzerine doladım. Ve bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi köşelerden arttırmalarımızı yapıyoruz. Buraya yine bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine doluyorum. Aynı boşluğun içerisine hala köşedeyim. Bir, iki ve üç. Evet. İlk köşemizdeki arttırmamızı oluşturmuş olduk. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üzerine dolayıp diğer köşeye geçiyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç. Şimdi yine araya bir, iki tane zincir, köşelerde iki zincir. Tekrar ipimi tığımın üzerine dolayıp aynı köşeye batıyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan örüyorum. Bakın iki köşemiz oluştu. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum ve diğer köşeye geçiyorum. Diğer köşeye geçerken bakın hem sihirli halkadan gelen hem de şurada kestiğimiz ip var. Bu iki ipi yine üzerine örgü yaparak gizleyebildiğimiz kadar gizleyeceğiz. Şöyle elimle tutuyorum.
İpimi tığımın üzerine doladım. Boşluğa battım. Buraya bir, iki seferde çıkarak ilk trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Şimdi üçüncü trabzanım. Yine köşedeyim. Bir, iki zincir. Aynı boşluğun içerisine batıyorum. Bir, iki ve üç. Bir tane zincir çekiyorum ve diğer köşeye geçiyorum. Bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki ve üçüncüsü. Bir tane zincir çektim. Şimdi başlangıçta başlarken yapmış olduğum bir, iki tane zincir vardı. Onun en tepesine, ikinci zincirin tepesine şuraya batıyorum. İpimi çıkarıyorum. Diğer ilmeğimin arasından geçirerek kaydırıyorum ve buraya da bir tane zincir atıp ipimi kesiyorum. Evet, oluşmaya başladı. Dediğim gibi tam kare oluyor. Şekli hiç bozulmuyor. Ve arkada kalan şu üzerinden geçtiğimiz iplerin fazlasını keselim. Temizleyerek gidersek daha güzel olur. Evet, şimdi diğer rengime geçiyorum. Yine aynı şu şekilde yaptım ve ilmeğimi çıkarttım. Şimdi en son yaptığımız yer burası. Ön yüzü burası. Şimdi yine arkasını çeviriyorum. Yine herhangi bir köşeden başlıyorum. Buradan ilmeğimi çektim.
Yine bu ipimin üzerine örerek saklayabildiğim kadar saklayacağım. Fazlasını yine keseceğiz. Evet, bir, iki tane zincir çektim. Şimdi köşede devam ediyorum. Köşe boşluğundayım. İlk çekmiş olduğumuz iki tane zinciri de ilk trabzan kabul edersek toplamda üç tane trabzan elde ediyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum köşede olduğum için. Tekrar ipimi tığımın üzerine doladım. Aynı boşluğun içerisine. Evet. Şimdi köşeyi oluşturduk. Bakın diğer köşeye geçmemiz için arada bir tane daha boşluğumuz oldu. Bir tane zincir çekiyoruz. Hemen ipimizi tığımızın üzerine doluyoruz ve buraya üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki ve üç. Bir tane zincir, ipimi tığımın üzerine doluyorum. Köşeye geçiyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki tane. Tekrar köşede olduğum için aynı yere batıyorum. Köşelerde yapıyoruz hep arttırmalarımızı. Böylece motifimiz büyümüş oluyor. Bir tane zincir çekiyorum. Şu araya üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane zincir. Yine köşeye geldim. bir, iki, üç. Araya iki tane zincir, köşedeyim çünkü. Tekrar battım. bir, iki ve üç. Bir tane zincir çekiyorum. Araya geldim. İp kestiğim yerdeyim. İpin üzerine öreceğim. Fazlasını keseceğim. Şöyle bakın, elimle ipi tuttum ve bu araya bir, iki ve üçüncü trabzanımı ördüm. Bir tane zincir çektim. Yine köşeye geldim ve bir, iki, üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya bir, iki zincir. Tekrar bir, iki ve üçüncü trabzanımı örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Araya geldim. bir, iki ve üçüncü zincir. Bir tane zincir çekiyorum. Başlangıçta çekmiş olduğum ikinci zincirin tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi çıkartıp diğer ilmeğimin arasından kaydırıp bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Hemen arkasını çevirdim. Şu fazla iplerimi temizliyorum. Evet, bakın. Gayet düzgün bir kare şeklinde devam ediyor. Bir sıra daha göstermek istiyorum. Diğer rengime geçtim. Bu şekilde arttırmalar yapıyoruz. Dediğim gibi hep köşelerde arttırmalar yapılıyor. Şu aralara, şuradaki aralara birer tane üçlü trabzan grupları, pardon üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Boşluklara gelince üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan, bir tane zincir, araya üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde devam ediyor. Evet, bir kere daha göstereyim. En son yaptığımız yerin ön yüzü burası. Arkasını çevirdim. İlmeğimi çıkarttım. bir, iki. Hemen kısa kalan ipimin de üzerinden örüyorum bakın.
Bir, iki tane zincir çektim araya. Şimdi yine köşede olduğum için aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine doluyorum. Şu araya hemen bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç. Bir zincir, köşeye geldik. bir, iki, üç. bir, iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Evet. Bir zincir çekiyorum, köşeye geldim. bir, iki, üç. iki tane zincir çektim aynı boşluğun içerisine. bir, iki, üç. Bir tane zincir. Araya geldim. bir, iki, üç. Bir zincir. Yine aradayım. bir, iki, üç. Bir zincir.
bir, iki, üç. bir, iki zincir çektim. bir, iki ve üç. Bir zincir çektim. Bakın birleştirme yaptığımız yerdeyiz. Hemen ipimin üzerine de öreceğim. Araya bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir zincir, iki ve üçüncüsü. Evet, yine başladığımız noktaya geldik. En son bir zincirimizi çekiyoruz. Başlangıçta çekmiş olduğum iki zincirin ikincisinin tepesine şöyle batıyorum. Diğer ilmeğimin arasından kaydırıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Arkasını çeviriyorum ve hemen iplerimi temizliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hem bu tarafını hem bu tarafını kullanabilirsiniz. Şöyle. Bunlar diğer yaptıklarım. Bu şekilde arttırmalar, köşelerde arttırmalar yaparak istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar devam edebilirsiniz. Yani bir sonraki sırada yine burası bizim ön yüzümüz, arkasını çeviriyoruz. Köşeden başlıyoruz. üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, aynı boşluğun içerisine yine üç tane ikili trabzan. Buradaki aralara üçer tane ikili trabzan ve aralarda hep birer zincir var. Köşeye geldiğimizde iki üçlü üç tane ikili trabzan grubunun içerisi arasına iki tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde köşelerde arttırma yaparak e, büyütebilirsiniz. Motifli çantalarınızda, ceketlerinizde, yeleklerinizde, battaniyelerde, e, yastık kılıflarında birçok alanda bu motifi kullanabilirsiniz. En çok bilinen motif. Umarım faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olup e, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.